Abdurrahman İbni Avf anlatıyor. Bedir'de safta duruyorum. Sağıma soluma iki genç geldi Ensardan. Yaşları küçük. Birisi bana şöyle bir çimdik attı diye. Dedi ki, amca dedi, amca. Genç çocuk, küçük, genç küçük. Amca dedi, ne var? Ebu Cehil'i tanıyor musun dedi. Hani bunlar Medineli ya, Medine'nin küçük çocuğu. Ne tanısın Mekke'deki Ebu Cehil'i şimdi? Abdurrahman İbni Avf tanır diye ona soruyorum, Mekkeli ya. Dedi ki bunu tanıyor musun dedi. Bu Ebu Cehil diye biri varmış dedi. Dedim tanıyorum da senin ondan ne işi var? Dedi bu Resulullah'a çok eziyet ediyormuş dedi. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki dedi. Onu bir görürsem dedi, gebertmeden mümkün değil bırakmayacağım. Dedim şaşırdım diyorlar, çocuksun Ebu Cehil sana bir vurur. Bu sefer dedi öbür taraftan öbürü bir çimdik attı bana. İki genç. O da diyor bana aynısını. Ya dedi, ta orada durun bakayım o yani siz hiç iş değil bu ama neyse size düşmez hani bu iş derken baktım Ebu Cehil orada da önümüzde dolanıyor. Dedim ha işte adamınız bu. Sorduğunuz adamınız bu. İkisi birden dedi bir kalktılar. Bu sahih hadiste geçiyor. Kılıçlarla onu devirdiler. Yani iki genç onu devirdi. İşte <laughs> melekler de var işin içinde tabii. Ondan sonra Resulullah Efendimiz'e geldiler. Dediler ki biz Ebu Cehil'i geberttik. Resulullah Efendimiz buyurdu ki hanginiz? O diyor ki ikimiz de diyor. Ya biriniz de söyleyin. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki kılıçlarınızın kanını sildiniz mi? Silmedik. Çıkarın kanları göreyim. Çıkarttılar, ikisi de kanlı. Tamam dedi. İkimiz öldürdük. Efendimiz Aleyhisselam onlara ikisine de efendim kilâkümâ katelehu buyurdu ve dedi ki onun için men katele müşriken felehu selebu. Hadiste diyor ki bir müşriği gebertenin üstünden çıkan ne çıkıyorsa o gebertene ganimet oluyor. Yani umumi ganimete girmiyor. Geberttiği adamın üstünü o soyuyor. <laughs> Dedi ki Ebu Cehil'in siz soyun dedi. Efendim ne buluyorsanız alın. Evet. Bunların adı Muaz İbni Amr İbni'l Cemuh, Muaz İbni Afra. İkisinin adı da Muaz. Bu gençler. Radıyallahu <coughs> anhuma. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani yine de Efendimiz teyit almak için dedi bir bakın bu Ebu Cehil'in durumu nedir? Bunları öldürdük diye geldiler. Ondan sonra hakikaten onlar devirdiler, işini bitirdiler, kan kaybından gidecek. Fakat daha canı çıkmamış. İbn-i Mesud baktı ki Afra'nın oğulları iki Muaz vurmuş ona, efendim soğumaya başlamış vücudu. Ama daha canı tam çıkmamış. Yani hayvan öyle tepişiyor ya soğuyana kadar. İbn-i Mesud sakalından tuttu. Ebu Cehil'in sakalından. Ente Ebu Cehil.
Dedi, sen misin dedi Ebu Cehil. Baktı, acaba tam belki canlanır kalkar, başıma seçer diye kılıcıyla şöyle biraz kesiyor ucundan bir yerlerinden böyle. Baktı ki hiç kıpırdanamıyor. Dedi tamam bu bitti. Çıktı üstüne. İbn Mesud da kısa boyluydu. Zaten Er-Rahman suresi indiğinde Mekke'deyken Resulullah Efendimiz kim bunu müşriklerin arasında okuyacak? O kadar yiğitler var, kalkmıyor. İbn Mesud ben okuyacağım. Ya sen otur, bu iri yarılar var şey. Üç kere nida etti. Üçünde de İbn Mesud kalktı, ben okuyacağım. Ve git oku dedi. Febeyyi alâ rabbikumâ tükezzibanları duyunca Ebu Cehil geldi buna bir tokat attı. Tokatla kulağı koptu. İbn Mesud'un kulağı. Efendimiz'e geldi ağlayarak dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, üzülme sen, Allah bir kulağa bir kelle vaat ediyor. Dedi, işte onun için sonunda yine kime nasip oldu? İbn Mesud'a nasip oldu yani. Ama tabii o deviremez de, o gençler devirmiş onu, işini bitirmiş. İşte son kafayı ayırma muamelesi. Efendim çıktı üstüne. Ebu Cehil'in üstüne çıkınca dedi, لَقَدْ اِرْتَقَيْتَ ya Allah Allah. Rey'iyel ganemi mertakan sa'd. Ey koyun çobanın çobancığı. Ya ne kibirli adam. Geberirken bile fesahat yapıyor ya. Yani edebiyat yapıyor. Ey koyun çobanı da demiyor. Ey koyun çobancığı. Çok yüksek bir yere çıktın dedi ya. Bu dölleri de aynı ha. Geberirken bile martuval okuyorlar millete. Ondan sonra dedi, Ya Mesud dedi, sana bir şey sorayım. Dedi. Çok kılıç iniyor kafamıza vuranı görmüyoruz. Bu nasıl iş? İbn Mesud dedi ki, melekler var işin içinde deyince. Hah desene dedi ya, bizi siz yenmediniz, melekler yendi. Yani hiç olmazsa size yenilmedik yani. Meleklere de kim yenilmez yani diyor. Ondan sonra. Dedi o sahibine söyle dedi Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, şimdiye kadar aduvi miydi düşmanım, şimdi ada olduk. Daha büyük düşmanlıkla ölüyorum. Hiç iman edesi gelmedi. Onun için Resulullah buyurdu. Firavun eşeddi min Firavun Musa. Benim Firavun'um Musa'nınkinden beter. Çünkü neden Musa Aleyhisselam'ın Firavun'u âmentü ennehu lâ ilâhe illellezî âmet bi benû İsrail'e ve nevnel müslimin dedi. Boğulurken iman ettim dedi. Kabul edilmedi. Ama benimki ne dedi? Şimdi daha düşmanım dedi. Likulli ümmetin Firavun ve Firavun ümmeti Ebu Cehil. Her ümmetin Firavun'u var, benimkininki Ebu Cehil. İşte böyle düşman. Sonra İbn Mesud'a dedi ki, kendi kılıcımdan kesme kafamı dedi. Sizin paslı kılıçlarınızla canımı şey yaparsın. Al benim kılıcımdan kes de dedi. Götür kelle görsünler. Aynen böyle. Bu Ebu Cehil olmak kolay değil ki. Niye herkes olmuyor? İbn Mesud da kesti onun kafasını, ayırdı. Zor <laughs> İbn Mesud kafasını zor taşıyor onun. O kadar küçük. İbn Mesud küçük, kafa büyük. Zor taşıyor. Getirdi Resulullah'ın önüne attı dedi. Hâzâ râsü aduvillâhi Ebi Cehil'in. Allah'ın düşmanının kafası burada ya Resulallah. Getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah illezî lâ ilâhe gayruhu. Kendinden başka ilah olmayan Allah aşkına mı doğru söylüyorsun? Efendimiz sevindi. Galiba tabii doğru söylüyorum. Onun kafası işte. Bak.
Evet. Resulullah'ın önüne attım dedi. Evet. İn testeftihu fekad câkumul feth. Fetih mi istiyorsunuz? Yardım mı istiyorsunuz? İşte fetih geldi size. Yani şimdi bu Ebu Cehil öyle bir manyaktır ki baştan bir duası var. Duası var. O duaya çarpıldı zaten. Diyor ki Ya Rabbi diyor Ebu Cehil duasında Allah-u Teala'ya Ya Rabbi diyor, hangimiz sıla-i rahmi kestiysek, bak şimdi, hangimiz haksızsak, hangimiz suçluysak, hangimiz günahkarsak onu diyor helak et bu savaşta. Ya o adam sıla-i rahmi kesen sen, akrabanı eden sen, milleti evinden barkından eden sen, iman etmeyen sen, isyan eden sen, işte Mevla da böyle fetih mi istiyorsunuz? Fetih geldi. Ve in tentehu fehuve hayrul lekum. Vazgeçerseniz kafirlikten, peygambere düşmanlıktan iyi olur sizin için iki cihanda. Ve in te'udu ne olur? Yeniden harbe dönerseniz biz de yeniden ona yardıma döneriz. Ve len tuğni ankum fiyetukum şeyen. Kalabalık cemaatiniz sizi kurtaramaz. Ve lev kesurat ve ennallâhu ma'al müminin. Ne kadar da çok olsa gavurların topluluğu, Allah müminlerle beraber. Bu dünya kopana kadar böylece gidecek. İnşallah biz o adamlardan olursak neler neler görülecek daha. İnşallahurrahman. Evet.